Evet, saray sırları böyle ifşa oluyor. Kitapta bayağı bir satıyor tabii <laughs> şu anda. Ciddi de bir kazanç elde edecek. Kraliyet, Buckingham dediğim gibi çok merak konusu. Acaba ne oluyor orada falan böyle. Sarayda ne olup bitiyor? Çok merak edilir. Ve Monaco Prensesi'nin de hayatı çok biliyorsunuz mercek altına alınmış. O da çok ilgi odağı olmuştu. Ama Buckingham Royal her zaman Royal birinci sıradadır. Şimdi bakıyoruz. Prens Harry kimdir? Önce ona bir bakalım. Prens Harry İngiltere Kralı 3. Charles'ın ve 1997'de Paris'teki trafik kazasında hayatını kaybeden Galler Prensesi Diana'nın küçük oğlu. Şimdi kitabında enteresan iddialar ortaya attı ki siz bu kitaba iddialar değil, iddia demeyelim, bunlar oldu diyerekten veriyor. İddia olarak vermiyor. Bunlar yaşandı diyor. Şimdi kitabı eğer elde ederseniz zaten görürsünüz. Diyor ki babası 2005'te Camilla ile evlenmesi hakkında yazı yazmış. Şimdiki eşi yani üvey annesi. Bir üvey ebeveyn edinmekle ilgili karmaşık duygularım vardı. Tuhaf bir şekilde Camilla'nın bile mutlu olmasını istiyordum. Belki mutlu olursa daha az tehlikeli olurdu ifadesini <laughs> kullanmış. Bizi birbirimize karşı kışkırttılar. Prens William beni abimle kışkırttılar diyor. Beni babamla kışkırttılar diyor. Meghan da Kate Middleton'ı yani abisinin eşiyle birbirlerine efendim düşürdüler onları diyor. Neden Nazi üniforması giydiği de sorulduğunda şöyle bir ifade vermiş röportajında kitapla ilgili. Harry diyor ki 2005 yılında yine 21 yaşındayken yerliler ve sömürgeler temalı bir partide Nazi üniforması giydiği tartışmalı olayı anlatıyor. Abisi Prens William ve o zamanki kız arkadaşı, şu andaki de karısı Katie, onun kostümü giymesi için teşvik ettiğini söylüyor ve denedim, Willie ve Katie kahkahalarla gülmeye başladılar. Yani tuzak kurmuşlar. <laughs> Olay şu değerli seyirciler, saray kavgası. Şimdi Prens William abi, dolayısıyla tahtın birinci varisi. Dolayısıyla Harry artık geri plana itildi. Harry'nin karısı Meghan Markle sarayın istemeyeceği bir prototip. Kültürel anlamda da işte hani geldiği çıkış noktası Hollywood falan filan, kökenleri falan neyse istenmeyen bir isimdi. Onunla da evlenince iyice işler onun için zorlaşmaya başladı. Elizabeth onu dışladı. İşte efendime söyleyeyim ölen Elizabeth. Baba ona sırtını çevirdi. Zaten üvey annesi pek de sevmiyorlar birbirlerini belli. Dolayısıyla da böyle kaotik, iç içe girmiş, tuhaf bir Brezilya dizisini andıran bir durum var aslında burada yaşanan entrikalar, gizli aşklar, aldatmalar. İşte malumunuz Lady Di'nin saray içerisindeki bir isimle olan ilişkisinin ayyuka çıkması. Hatta BBC'nin önemli gazetecilerden birinin bunu bildiği ve bu noktada kendisine röportaj yapmaya zorladığı gibi gibi birçok iddialar, spekülasyonlar havada dolaşmıştı.
Ve aynı zamanda da The Guardian'ın bu söz konusu sarayla ilgili, Buckingham'la ilgili de çok çarpıcı makaleleri ve özel haberleri de vardı. Bunları da bazılarını sizlere ekranlarınıza taşımıştık. Böyle bir durum var. Şimdi baba artık kral oldu. Fakat artık Prens Harry şeyin dışında, denklemin dışında. Belli ki Kate Middleton'la da işte kocası William Harry'i bu şekilde daha da izole ederek, daha da dışlayarak iyice efendim söyleyeyim hakimiyeti kurmaya çalışmışlar. Yani açıklamalardan biz söylediklerinden bunu anlıyoruz. Şimdi Lady Di de aslında saraya uyamıyordu Lady Diana. Yani Elizabeth'le ilişkileri tabii o daha genç olanlar bilmezler. Biz biliyoruz o günleri. Çok çatışmalar oluyordu Elizabeth'le aralarında. Ve aynı zamanda kendini yalnız hissettiğini de söylüyordu hep Lady Diana. En nihayetinde boşandılar. İşte aldatma ballatma iddiaları, spekülasyonlar. Boşandıktan sonra gitti Mısır'da Dodi El Fayed'le evlendi. Bu da sarayı, Buckingham'ı çok kızdırıyordu. En nihayetinde Paris'te bir trafik kazasında paparazilerden kaçmaya çalışırken alt geçitte trajik bir kazada hayata gözlerini yumdu ki hamileydi o zaman. Hala bir soru işareti. Yine birçok iddia ortaya atıldı. Bu bir suikastti, bu şöyleydi, böyleydi ama ortada hiçbir kanıt yok, hiçbir şey yok. Polis kayıtlarında, savcılık kayıtlarında bunun vahim bir, trajik bir trafik kazası olarak belirtiliyor. Bu arada Prens Harry de kitabında söylemiş, 25 Afganlıyı öldürdüm diyor. Öldürdüm, ben öldürdüm diyor. Hiç de rahatsızlık duymadım diyor. Bunu da belirtmiş. Bir bakalım göreceğiz ama öldürdüğü 25 <laughs> Afganlıyla ilgili akıbetleri kimdi, neyin nesiydi? Şimdi bununla ilgili birileri çıkıp da bir soruşturma da tabii talep ederse pek de şaşırmayız.